Hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle blogumdaki kaktüslerle ilgili hazırladığım konu başlığından bahsedeceğim. Hem toprak değişimi yapacağız, küçük bir saksı ilavesi yapacağız. Hem de kaktüslerle ilgili nasıl bakım yapıyoruz bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle şunu hem ortadan kaldırmak adına hem de göstermek adına bunun ne olduğunu söyleyeyim. Bu bir kaktüs sukulent toprağı. İçerisinde farklı maddeler var. Yani bir marketlerde satılan işte o bir çeşit sıradan bitki toprağı değil. Biraz daha humuslu, biraz daha katkılı ve daha suyu içerisinde toplamayacak, nemi biraz daha azaltacak ve hızlı bir akışkanlıkla suyun saksı dibine inmesini sağlayacak bir toprak. Markası hiç önemli değil. Kaktüs ve sukulent toprağı adı altında herhangi bir toprak satın alabilirsiniz. Şimdi biz tabii drenajlı saksılar tercih etmek istiyoruz. Aslında şöyle delikleri olan küçük saksılar kullanmak istiyoruz. Ya da büyük saksı olacaksa altında tabağını olmasını, böyle drenajları olmasını istiyoruz aslında. Tabii her zaman öyle saksılar beğenmiyoruz. Bazen böyle <laughs> sevimli, böyle filli işte veya işte yeni çıktı şimdi betondan toprak, betondan saksılar tercih ediyoruz. Şimdi bu tercih ettiğimiz süreçte de tabii bunların drenajı olmadığı için biraz suyun içeride gideceği yer olmayınca sürekli toprakta kalacak ve toprak orada bir çamurlaşmaya sebep olabilir. Dolayısıyla ne kadar su koyduğunuza çok dikkat etmiyorsanız veya dikkat etseniz bile fazla kaçırıyorsanız, hava sıcak değilse ya o topraktaki su yeterince hızlı bir şekilde yok olmuyorsa, emmiyorsa bu bitkinizin çürümesine sebep olacaktır ve bu kaktüslerin hiç istemediği bir şey. Çünkü doğal ortamlarını düşünelim. Kaktüsler doğal ortamlarında tamamen hızlı bir yağışa maruz kalıyorlar ama ertesi gün kavurucu bir sıcakta o yağıştan eser kalmıyor. Dolayısıyla çok fazla toprakla suyun birlikte uzun bir vakit geçirmemesi gerekiyor. O yüzden az suluyoruz kaktüsleri ya da işte haftada bir kere suluyoruz. Çok sulamamız gerekiyor. Yani öyle diğer bitkilerdeki gibi az değil. Çok sulayabiliriz, aşırı bir su ama işte mesela tabağındaki artan suyu boşaltmamız gerekiyor. Şimdi bu suyun tabağa inme süresini bu toprak hızlandırıyor. Eğer daha sıkı bir toprak olsa daha uzun süre nemli kalacak ve kaktüse bu zarar verecek.
Şimdi biz de buradan bir sukulentimizi ayıracağız. Kaktüslerin ve sukulentlerin arasında bakım olarak çok bir fark yok. Hemen hemen aynı. Dolayısıyla biz de onlara aynı şekilde davranabiliriz. Kaktüs ve sukulent toprağı yazıyor zaten. Üzerinde bile. Toprakları bile farklı değil. Çünkü yaşam ortamları hemen hemen birbirine benziyor. Çok soğuktan ve çok sıcaktan asla etkilenmiyorlar. Hatta fazla sıcağa çok ihtiyaçları var. Özellikle kaktüslerin. Şimdi ben buradan bir sukulentim benim burada uçmuş gitmiş. Yani şu şekilde çok fazla olmaya başlamışlar. Yani bunları biraz bölmem gerekecek. Yoksa bu toprak onlar için, bu saksı onlar için yeterli değil. Büyüdüklerinde zorlanacaklar. Dolayısıyla ben içlerinden bir tanesini almak istiyorum. Almak istediğimi de yine böyle drenajı olmayan farklı bir süslü bir <laughs> saksıya alacağım. Dolayısıyla bu saksının dibinde bir drenaj oluşturmam lazım. Böyle bir suyun toplanabileceği alan. Hayır, şimdi bunu isteyemezsin. Odadan çıkmak istiyor ve ben video çekiyorum. Bir saniye, onu kandırmam lazım. <laughs> Gel bakalım. Rüşvet karşılığında burada kalır mısın? Hı? Bence kalırsın. Bence de kalacak. Of! <laughs> Gel kızım. Al. Burada biraz kalmaları lazım. Gel. Evet. Ara verdik bu arada. <laughs> Al bakalım. Evet, şimdi biraz daha sanırım vaktim var. Şimdi benim en son saksıya drenaj yapmada kalmıştık. Ben bunun içine o topladığım taşlardan böyle bir boşluk bırakacağım. Yani şöyle taşlar böyle denizlerde falan, işte sahillerde topladığınız, bunları ne yapacağınızı bilemediğiniz taşlar şu an işe yarayacak. Ben böyle içinde suyun uzun süre kalabileceği ve toprakla hemen buluşmayacağı bir drenaj alanı oluşturuyorum. Eğer ben fazla sulama yaptıysam o su dibinde toplanacak en azından. Bu bir avantaj. Sürekli nemli kalmayacaklar. Şimdi şöyle toprağımızı da ilave etmeye başlayalım. Çünkü biz artık böyle süslü saksıları çok seviyoruz. Hepimiz maalesef işte çiçeğimizin de evimizde sağlıklı büyümesini istiyoruz. Ama bir taraftan da güzellik de olsun. Neden işte gözümüze de hitap etmesin ki saksılar, değil mi? <laughs> Tatlı böyle. Minik bir film var. Şimdi bu fili Toprakla da doldurdum. Şurada böyle parmağımla bir oyuk açacağım. Bu arada dipnot, bunu geçen videomda söyledim mi hatırlamıyorum. Kaktüs ve sukulent çoğaltırken veya herhangi bir çiçeği çoğaltırken biz genelde can suyu veriyoruz. Ancak bu can suyuna kaktüsün veya sukulentin ihtiyacı yok. Hatta bunu özellikle yapmayalım. Çünkü biz şu an zaten onu alıştığı kökten ayırıyoruz. Zaten bunların kökleri de çok korkunç, böyle kocaman kökleri yok. Hemen ayırabildim bakın. Hiç zorlanmadım gerçekten. Hemen çektim ve geldi zaten. Şöyle bir kökümüz var. Çok küçük. Bu saksı için de ideal. Ben de bu saksıyı şimdi arkadaki kitaplığa koymak istiyorum ve oradan bunlar sarkacak. Büyüyünce biraz. Şu an bile sarkıyor zaten. Evet, taşa ulaşana kadar kökünü ittirdim. Şu an onu sabitliyorum. Ve sabitledim. Ve böyle tatlış bir saksımızda yeri oldu. Şöyle bir şey yapmak istedim. Şöyle mi sarksa acaba? Evet. Böyle sarkabilir bence. Filin kafasının üstünden. Evet. Böyle daha güzel oldu. Şimdi bahsettiğimiz her şey tamamen bunların doğal ortamını korumak adına. Biz kaktüslerimizi kış aylarında çok az sulamamız gerekiyor. Yani sulama yaptığımızda yoğun bir su verelim. Evet, ama yine bir parmak testi yapalım. Bu parmak testi de bahsettiğim gibi bu toprağın kuru veya nemli olup olmadığını anlamak için ve parmağımızı biraz içeriye sokacağız. Ve üstteki toprak kuru görebiliriz ama üstteki toprak kuru diye dibi de kuru anlamına gelmiyor. Biraz içeri sokalım parmaklarımızı. Bakalım, evet bir nem var mesela. Onu o zaman kesinlikle sulamıyoruz. Kesinlikle buna kaktüsün ihtiyacı yok demektir. Çünkü sulamak sadece tek başına çiçekler için maalesef yeterli değil. Bitkilerimiz sinekleniyor diye bir video çekmiştik, ilk videomuz. Bu videodan sanki 20 tane video çektim. <laughs> Bu ilk videoda bahsettiğim şey benim aşırı sulamamdı. Yani benden kaynaklıydı. Biraz nem oluştuğu zaman evlerde veya işte çok az bir suyu fazla kaçırdığımız zaman, o toprak onu yok edemediği zaman maalesef bununla karşılaşıyoruz. Maalesef dememle aynı anda. Hayır. Biraz daha zaman. Gel. Tamam gel. Biraz daha rüşvet. Gel.
Ah. Ya bunu yapmaktan hoşlanmıyorum. Lütfen beni ikna eder misiniz? <laughs> Sürekli olarak rüşvet karşılığında odada tutuyorum. Eşim de yan tarafta çünkü ders anlatıyor. Gidip muhtemelen onu rahatsız edecekler. O yüzden bizi rahatsız ediyorlar, o rahatsız olmasın diye. Şimdi benim bu kaktüsümde bu drenaj kısmı zaten vardı. Ben bunu yaptığımda işte ilk oluşturduğumda yaptım. Buna da aynısını yaptım. Evimde sanırım drenajı olmayan hemen hemen bütün işte beton saksılarımda veya işte metal olan işte tüm saksılarımda drenaj sistemini kendim oluşturdum. Taşlar koydum. Bu arada ben denizde toplamıştım çok fazla ne işe yarayacağını bilmediğim işte hoşuma giden taşları bu amaçla değerlendiriyorum. Sizler de dışarıda da toplayabilirsiniz. Herhangi bir taş olabilir. Onlara bir suyun birikimi alanı oluşturabilirsiniz. Bizim şu an yaptığımız şey hem kaktüslerin yaşam alanını daha sağlıklı hale getirmek, hem de ben şöyle bir şey yapmıştım. Eskiden hem herhangi bir bitki toprağıyla kaktüslerimi ekmiştim. Bu sulamayı doğru yapmadığım ya da işte o drenaj alanını oluşturmadığım zamanlardan, çok uzun yıllardan bahsediyorum. Çok öncelerinde çok kaktüs kaybettim. Çünkü diplerinde bir çürüme oluşuyor. Bu süreçte de tabii çürüdüğünü düşündüğümde de hemen onu o bitkiyi topraktan ayırıp tamamen uzaklaştırıp onları tamamen ayrı bir noktalara koydum. Yani onu işte içinden çıkarıp başka bir toprağa ekmedim. Birkaç ay dışarıda topraksız kaldı. Bu şekilde kurtarabildim. Kurtarabildiklerimi. Bu arada sukulent toprağını, kaktüs toprağını keşfettiğim dönemden bu yana tamamen çok alakasız bir şey ama hani bütün herhalde evdeki saksılarda bulunan tüm kaktüslerin toprağını da değiştirdim. Değiştirmem gerekiyordu çünkü gerçekten faydasını gördüm. Bu toprakla buluşan 4 yıldır baktığım sukulentim bu yani. Hem çoğaldı, hem canlandı, hem çiçek açtı. <laughs> Galiba dedim doğru yoldayım. O yüzden de size bu topraktan bahsetmek istedim. Sukulentlerin ve kaktüslerin bakımlarının gerçekten çok kolay olduğunu asla unutmayın. Çok az su istiyorlar, güneş istiyorlar, ışık yeterli kalabiliyor. Ben sadece yüksekte ve güneşten, ışıktan uzakta bile kaktüs bakabildim. Doğru toprakla bence siz de yapabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda okuyup muhakkak cevaplıyorum. Eksik kaldığım bir nokta varsa siz de ilave edebilirsiniz. Başka bir konudan bahsetmemi istiyorsanız onlardan da tek tek bahsedeceğiz. Efendim Asya?
Bitirelim mi? Hadi gel birlikte bitirelim. <laughs> Birlikte bitirelim mi? Gel bakalım. Evet. Sayfamızı takip etmeyi unutmayın. <laughs> Sukulent Suku ismi. Instagram sayfamızın ismi de bu. Bu sayfaların linkini aşağıya bırakıyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, beğeni, like <laughs> hepsini bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Biraz heyecanlandım. Bunları söylerken heyecanlanıyorum. Çok sıkıldık biz. Bu kadar yeter mi? Tamam. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi kapatalım.